Hadi başlayalım.
Başladık aslında. Ama etkili bir başlangıç istiyorsan
Etkili bir başlangıç istiyorum.
Renkli başlangıçlar sende olur.
Nilüfer'de bu haftaya hoş geldiniz. Ben Hamit Ön.
<laughs> Şeyler yapıyor ama.
Bir şeyleri açıyor, kapatıyor ama.
Karşımda Emre Vatansever ve sol yanımda Arzu Tan.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, siz fark etmediniz ama etkili bir başlangıç olacak videoda.
<laughs> Tamam, izlerken görürüz.
Videoda gösterebileceğiz mi bunları bakalım?
Ses olarak ya.
Ses olarak kullanır en azından.
Ne habersiniz ya?
Şöyle bakıyordu. Sinirli böyle bebek bakışı siniri vardır ya, öyle bakıyordu. <laughs> İyi, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Sıcaklarla aranız nasıl?
Normal.
Yani güzel, ofisimiz serin. <laughs> Ofislerimiz serin.
Meteorolojik uyarınızı da yaptınız. Gözümüzden kaçmadı. Teşekkür ederiz.
Evet, yaparız her zaman. Bu hafta Cenk gelecekti. Ama toplantıları uzamış. O yüzden katılamadı. Yine 3 kişiyiz.
Evet. Bazı görev değişiklikleri oldu. Tebrik ederiz arkadaşlarımızı.
Evet. Hamit Veteriner Müdürlüğü'ne geçti.
Böyle olur bu işler.
<laughs> Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne.
Sahipsiz insan olarak.
<laughs>
<laughs>
Onu Cenk geldiğinde haftaya falan kendi geri kendi şey yapar ya.
Kendisi anlatır, evet.
Kendini anlatsın. Kendi merakını. Biz ona şey yapmayalım ama sürpriz bir şeyler olmuştu diyelim. Haftaya görürsünüz. Gelecek bölümde.
Bu arada İran-İsrail Savaşı bitti. Ateşkesle sonuçlandı. Tahran'da 120 sivil bina yıkılmış sadece Tahran'da.
Hı hı.
Şiraz'da sivil yıkılan bina yok bildiğim kadarıyla. İsfahan'da yok. Tebriz'den bilgi alamadım. Şiraz'da insanlar sokağa çıkmış, mutlular. İsfahan'da bir arkadaş aradım.
Hı hı.
Parkta gayet güzel eğleniyorlardı.
İçeriden bilgi yani bunlar Hamit'in.
Tabii tabii içeriden biliyor.
<laughs> Sağdan.
Hı hı.
İnsanlar mutlu işte, inşallah biz de yakın zamanda gider orada eşimizi dostumuzu görürüz sağlıklarında.
Tekrar bir İran ziyareti yükleniyor.
Tabii mecbur yani bu şeyden sonra. Başka bir tatil yapmak vardı önümüzdeki yaz aklımda da.
Geçmiş olsuna gidersin.
Şey gibi olmasın hani, ulan bizim ülke bombalanır bombalanmaz Hamit gitti başka vizesiz <laughs> bir ülke buldu, Orta Doğu ülkesi hemen oraya gitti diye.
Evet, hemen bir git.
Vizesiz.
<laughs> Ya bu savaş da çok ilginç ya artık ya.
Tabii.
Böyle sanki sokakta çocuklar oynarsın ya. İki çocuk böyle bir kavga eder. Biri daha biri şımarır, tokat atar.
Şu an Trump ağzıyla konuşuyorsun.
İşte öyle yaptılar zaten. Onlar Trump yani başındaki de Trump herhalde.
Trump da öyle diyor.
Çok tuhaf bir şey oldu ve ama bunun kötü tarafı
Biraz izin verdim oynamalarına diyor. Ondan sonra gittim bitirdim diyor savaşı.
Gibi değil mi?
hadi füzeler falan önemli değil.
Evet.
Korudular morudular da insanlar da öldü galiba. Bayağı İran'da vesaire 1000'e yakın mıydı?
Evet.
Öyle yüksek rakam 1000 olmasa da yine
Hem insanlar öldü hem dolaylı yoldan çok büyük etkilendiler savaştan.
evet yani bu neydi yani, tamam şaka <laughs> hani dalga geçiliyor ama <laughs> o kadar insanlar, kaç milyon insan İran'dan, Tahran'dan geçti.
Öyle bir şey değil tabii ki.
Tahran'dan tabii.
Tahran nüfusuna kadar 20 milyon muydu?
Aşağı yukarı yani 14-20 arası.
Bakar mısınız nüfusa? Yani.
Çok büyük bir şehir, çok kalabalık bir şehir. Bakalım gittiğimizde göreceğiz ya neler olmuş, nasıl olmuş. Yani günlük yaşam nasıl devam ediyor. Zaten belli sıkıntılar vardı. Günde 1-2 saat elektrik kesintisi oluyordu.
Hı hı.
İran'da. Elçin çok şaşırdı mesela İran'ın böyle savaşmasına etmesine. Yani gerçekten güçlüymüş diyor. Yani günde 2 saat elektrik, füzeleri yeni sadece.
Ama her şeyleri eski değil mi? Yani çok füzemiz var ama eski.
<laughs> Tek
<laughs>
<laughs> Her şey eski, füzeler cilli gibi böyle pırıl
yeni olan şey füzelerimiz diye.
Yani her şey çok var ama eski gibi de.
pırıl. Uranyum yeni, füzeler yeni.
Hı. Peki Nilüfer'e dönecek olursak ne var ne yok?
Dönelim. Nilüfer'imizde
Genelden yerele.
şöyle bir 8 tane yeni park kazandırıyoruz.
Lezzetler.
Bu yaz dönemi Park Bahçeler Müdürümüz hızlı girdi sezona. Yani 8 tane yeni park galiba 300 küsürdü park sayımız.
Evet.
357 miydi?
Ama canlı yayınlarda hep oraya da yapacağız başkanım, oraya da yapacağız başkanım diyordu.
360 mıydı? Talebe park hep geliyor.
Demek ki çocuk gerçekten yapıyormuş.
Ama Nilüfer'den genelde parklardan da memnunlardır. Yani her yerimizde park var yani.
Evet.
Ama
Evet, evet.
Bazısı yenileniyor.
elbette insanlar daha fazla istiyorlar. Artık park şehri biraz değişiyor. Eskiden iki tane salıncak, iki tane bank oluyordu. Şimdi çok büyük, çok güzel böyle tematik alanları olan dev gibi parklar yapılıyor.
Evet.
Parklar çok büyük.
Değişik oyuncakların oldu değil mi?
Evet, o mahalleye böyle nefes
Spor aletleri olacak.
Hı hı.
aldıracak alanlar gerçekten. Yani akşam oldu mu çıkıp rahat rahat çoluk çocuk oturacağın, yaz akşamları vakit geçireceğin.
Evet. Anneannesiyle, babaannesiyle gelsin, otursunlar.
Tabii.
Gençler spor aleti istiyor vesaire.
Onlar da var.
Genç basket sahası istiyor.
Kanistik mi, kalistik mi bu?
O tarz şeyler de var.
Yorumlarda buluşalım, doğrusu neymiş? Onlardan da var bazılarında.
Kanistik.
Ne demek ya?
İşte kasmas yapıyor ya çocuklar, gençler.
Spor aleti herhalde o kasmaz.
Ha, o kalıcı aletler.
Kendi kilonla falan aynen.
Hı hı.
Genelde onları teyzeler ve amcalar kullanırken görüyorum ben ama <laughs> emek.
Onu genelde emekli amcalar görüyorum.
Yok yok, onlar başka.
Ha bu bildikleri ondan.
Bunlar daha böyle kas yapmaya yönelik.
Gençlerin de kullanacağı o zaman.
Hı. Yanlışsam düzeltin yorumlarda.
Hatta şimdi devam eden parklarımızı söyleyeyim. Yapım süren 30 Ağustos, Balkan, Çalı, Doğanköy, Kayapa, Kızılcıklı mahallelerimiz. Zaten yeni mahallelerimiz bunların çoğu.
Çok iyi.
Evet tabii bunlar yavaş yavaş parklarda yapıyoruz, çoğaltıyoruz.
Evet.
Balat Demirci de bitmiş halihazırda iki parkımız var.
Tamamlanmış.
Eğer unuttuğumuz bir yer varsa
Yorumlarda.
Çok yakında da Kayapa ve Çalı mahallelerinde diye not almışız.
yorumlarda buluşalım.
Evet.
Güzel.
Çok güzel. 3 koldan vallahi 6-8 parkı anlattık. Helal olsun bize ya.
Çok her yerden
Bravo bize.
Senkronize bir şekilde.
herkes
Tebrik ediyorum
Evet, hiç o müdürlükte
bir kol attı.
ikinizi de.
Herkes bir toprak attı yani.
olmamamıza rağmen. Evet.
<laughs> O müdürlükte olmamıza rağmen. <laughs> Ya biz muhtemelen bir 25 müdürlükte falan değiliz.
Yani o
<laughs> Şimdi bundan sonra bahsedeceğimiz de o müdürlükte değilizdir gibi duruyor.
Orada da değiliz.
<laughs> Yani baktığımız Zumba ile sporla zindekar. O müdürlükte olan var mı aramızda?
yok.
O, yok.
Olmamamıza rağmen bilgimiz var mı? Var.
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 İlginç bir şey.
Zumba insanların müzik eşliğinde dans ettiği ve bu yolla hem eğlenerek hem
Para <laughs>
Temelden anlatmak istedi Hamit.
kilo verdiği şeyler.
Evet. Hı hı.
İbrahim Yazıcı Stadyumumuz da bunun için çok uygun. Büyük, geniş.
Kesinlikle.
bir
Yaptın mı hiç sen Zumba?
Yok canım.
Ben de yapmadım.
Zumba herkes hayatında bir kere yapmıştır. Fark etmese de.
Hayır.
Fark etmeden mi yapmıştır? Dans ederek.
Fark etmeden de yapmış olabilir. Evet, evde belki yapmışındır.
Evde hiç kimse yokken
Evet.
Yok.
Bir müzik açıp.
O zaman bile yapmadım. Evde hiç kimse yokken kol bastı oynadım.
Evde hiç kimse yokken
Teke zortlatması oynadım. Yemin ederim bak denedim bunları.
o illa.
Tolga Han vardı ya dansçı, lafını bölüyorum.
Evet ya.
Aa, evet.
Ben Tolga Han'ı açıp kol bastı öğrenmeye çalışmıştım ama benim hiç yeteneğim yok dansa.
Ya bunu yapan adam kesin zumba yapmıştır da sen onun zumba olduğunu bilmiyorsundur.
Benim de yok. Ben hiç bedeniyle barışık biri değilim ya.
Zumba'nın bir kere müziği var.
Hiç yapmadım mı zumba? Çocukken yapmışsındır ya.
Ben çocukken İstop'ta en ilk yanan kişiyim arkadaşlar.
Onun çocukluğunda Zumba mı vardı?
Ya işte zumba denmiyordu belki de. Bu çocuk da deli. Deli hareketler yapıyor ki. <laughs> Zumba'yı da deli. Zumba.
Geleceği görmüş.
<laughs>
Geleceğinin bu çocuk da geleceğin ilerisi şeyde günün ilerisinde dans ediyor. Çağın ilerisinde dans ediyor demişlerdir.
Ya çağdaş sanat hareketleri yapıyor ya, spor hareketleri. O yüzden yani bu ileriyi görmüş. O görelerden.
En sevdiğiniz yöresel dans ne? Zumba demişken.
Benimki Artvin halk oyunları yani.
Hem başkanımız da Artvinliyken hazır tabii ki.
<laughs> Hazır.
Bravo.
Benim tango.
Güzel
<laughs>
Tango.
Arjantin yerel dansı.
Senin?
Teke zortlatması çok hoşuma gidiyor benim.
Teke hortlatması.
Çok teke zortlatması.
Nasıl?
Rıptık rıptık da rıptık rıptık da.
Sanki bir Çorum yerel yemeği gibi bir şeyden bahsediyor.
Şey bu teke yöresi şeyleri.
Hamurlu bir şey.
Hamurlu tereyağı.
Ben varmam inekliye, yoğurdu
Tek tek mi oynuyor?
Bol salçalı.
sinekliye. Allah nasip eylesin.
Hiç ilk defa duydum desem.
Zorlatması tabii tabii.
Bursa'da doğdum, büyüdüm.
Sümer Özgün'ün şarkıları falan mesela.
Aa, Sümer Özgür teke zorlatmacısı mı?
Tabii.
Şunu da ilk kez duydum. Çalı'da şalvar günü gibi bir şey yapılmış. Onu duydunuz mu?
Duymadım ama yapılabilir.
Kadınlar hepsi aynı şalvarı giyip eğleniyorlarmış. Öyle bir eğlence varmış.
Aynı yani aynı model şalvarı.
Evet.
Tamam.
Kumaşı da aynı yani.
Pazar günü de göreceğiz mi onları yağlı güreşlerde?
Valla ben ilk kez duydum ama çok eğlenmiş görünüyordu Çalı'daki vatandaşlarımız.
Zumba 1, 8, 22, 29 Temmuz'da İbrahim Yazıcı stadyumumuzda. Yani kayıtlar hala devam ediyor. Ya orada kontenjan sorunumuz yok. Büyük bir salon.
Neden kayıt alıyoruz?
Giren çıkan bilinsin ya.
Ha, kaç kişi belli
Sayı belli olsun.
Evet. Yani bir de orada yani işte 200-300 kişilik yer galiba zaten bir normal stadyum ölçülerinde bir yer.
olsun değil mi? İlla ki dolar da.
Devam ediyor kayıtlar. İnternet sitemizde, yani sosyal medya hesaplarımızda link var. Oradan da kayıt alabilirsiniz.
Hı hı. Spor kıyafetinizi, ayakkabınızı, havlunuzu ve suyunuzu unutmayın demişiz.
Eğitmen de Duygu Göktaş.
Çok iyi.
Güzel bir etkinlik.
Yani eğlenceli bir spor gerçekten.
Bu tür şeylerin yani İbrahim Yazıcı'daki şeylerin devamı da gelecek herhalde.
Yoga da var haftaya. Onun da duyurusunu yapacağız. Orada yer sıkıntısı olmaz yani.
Yoga ve astral seyahat olacak.
Asrar hayat.
O ne ya?
Nerede olacak?
Aa doğru, pardon, yoga olacak sadece.
<laughs>
<laughs>
Biz yalnız yogayı çok eleştiriyoruz ya bu programda. Hiç fark ettiniz mi?
Nasıl? Kim eleştiriyor?
Hiç eleştirmedik ya.
Hep yoga deyince onunla ilgili böyle esprilerimiz
Ben hiçbir şey demedim.
Ben hiç eleştirmiyorum.
oluyor.
Sen demek ki içinden
Yo hayır.
Bakın geçmişe dönüp bakarız.
Sen yoga yapamadığın için Yoga üzerinden mizah izin vermeyiz.
Yo.
Biz hiç yapmadık.
Recep İvedik'ten mi hatırlıyorum yoksa? Yok, sanki burada da çok güldük.
Sen şimdi Recep İvedik'le Nilüfer'de bu haftadaki bir programla mı karıştırdın?
<laughs> Karşılaştıramazsın diyorsun.
<laughs> Karıştırdın, daha da üzücü. Yani yaşlı bir yerde artık dur demedi.
Yok ya, hep esprisini yapıyoruz. Vallahi karıştırmadım.
Ya.
<laughs> Ama örnek ver desen şu an hatırlayamam.
Peki o zaman doğa bilim diyorum, ne dersiniz?
Evet, onu da her yaz yapıyoruz.
Yılların vazgeçilmezi.
Evet.
Eskiden bunu Balat Atatürk Ormanı'nda yapıyorduk.
Şimdi nerede?
Şimdi yer değişmiş.
Neresi olmuş?
Arzu. Hamit
Aktopraklık Höyük Arkeolojik Park'ta.
Aa. Çok güzel bir yer.
Bence enteresan olmuş.
Ak topraklığa hiç gittiniz mi?
Söylemek çok zor ya.
Ak topraklık.
Aktop.
Akkopraklık nükleer santral garajı gibi.
<laughs> Nükleer santral garajı.
Gölyazı.
<laughs>
<laughs> İkinci.
Mavi minibüsler kalkıyor Cumalı kızı.
<laughs> Onu mu çağrıştırdı?
Ak topraklık nükleer santral
Her şeyi karıştırdı.
<laughs>
garajı.
Her şeyi karıştırdı.
Toprak.
Her şeyi çağrıştırdı.
Yani şu az bilgimizle her şeyi anlatma coşkumuz gerçekten inanılmaz.
Açık hava müzesi. Bir de bak Aktoprak Höyük Arkeopark Açık Hava Müzesi.
Çok güzel.
Abi her şey var ya. Açık hava, müze.
Devamı da havalı değil mi? Höyük demek de zor ama ya.
Ya burada garaj, santral falan da getirebilirdi bir yerlerde.
Ak topraklık höyük.
Kimse buna neden burada santral yazıyor demezdi.
Olabilir.
<laughs> Santral de o arada olabilirdi diyorsun.
Olabilir. İleride Bursa'ya bir nükleer santral yaparlarsa santral garajda yapsınlar da. Gerçi artık santral garajı bilen de kalmadı.
Orada birikmiş bir enerji de vardır bence.
Artık orası kent meydanı oldu.
<laughs> Yılların bir enerjisi.
Tabii vardır vardır. Bir dönem çok mavi minibüs vardı orada ya.
<laughs> Santral garaj.
Mavi minibüs kalmadı mı? Kaldı doğru, bildim geçenlerde.
Mavimiz bitmedi ama
Var var.
Var var. Başka yerlerde falan duruyorlar.
Bursa'nın doğu tarafında var. Yani o merkezden doğu tarafına doğru.
Ha, ben santral garajdan Ertuğrul Gazi minibüsü vardır bence hep kullandığım.
Ertuğrul Gazi.
Tabii. Annemlere onunla giderdim.
Gitmiyor musun artık annenlere?
<laughs> Metro ile gidiyorum artık.
Burada bir aile draması mı var?
<laughs> Öyle gibi oldu.
Ha, ben de öyle düşündüm ya. Başka bir taşıt olmaz
Evet.
Yok yok.
da annelerine gitmiyordur.
<laughs>
Hmm.
Böyle bir işte onun için de mahalle muhtarlarına başvuru yapıyorsunuz.
Evet. Kontenjan sınırlı.
Bu da belediyemizin ve Nilüfer Sanat hesaplarımıza detaylı olarak program yer almakta.
7-10 yaş arası çocuklar için yani yazı güzel geçirmek için güzel bir etkinlik.
Bazen ücretli mi diye soruyorlar. Ücretsiz bunlar.
Evet.
Bu şimdiye kadar bahsettiğimiz tüm etkinlikler ücretsizdir.
Biz de Kütüphane Müdürlüğü'nün biz bu yaz kütüphanedeyiz.
Ücret mi almaya başladınız burada?
Hayır, hiç ücret almaya başlamadık. Şunu söyleyeceğim. Şenliğini Motor Meşeler Parkı'nda yapacağız. Her sene genelde Yaşar Kemal Ormanı'nda yapıyorduk.
Aa evet doğru.
Çok güzelmiş ya Motor Meşeler Parkı. Gittik, gayet serin.
İlk defa mı gittin?
Ben oraya gitmemişim, onu fark ettim.
Nasıl ya?
Evet,
Hıdrellez Parkımız orası ya.
Hadır adres.
Hıdrellez'e gitmemişim <laughs> demek ki.
<laughs>
Orada böyle kocaman kocaman ağaçlar çok hoşuma gitti. Çok güzel bir parkımızmış.
Bunu şu anda programı izleyen herkes biliyor park zaten ve yıllardır gidiyor. Senin bunu bilmen şaşırttı.
Sen niye bizim Hıdrellezlere gelmiyorsun?
Nasıl hiç gelmedin ya?
Vallahi bilmiyorum.
Yıllardır yapıyoruz. 15.sini bir yapıyoruz belki de yaptık bu sene.
Demek ki gitmediğim bir şey de varmış.
Benim de 13 senedir Bu kurumda olmama rağmen gitmediğim bir etkinlik var.
Ne?
Çalı. Yok, Çalı'ya gitmişsindir.
Ne acaba? Bizimle mi ilgili? Hiç gitmediğim bir etkinlik.
Kütüphane zaten hiçbirine giremiyor.
Evet, her sene yapılıyor, çok meşhur ama bazen hava muhalefeti nedeniyle yapılmadığı oluyor.
Şey mi?
Şey mi?
Sinemaya gitmişsindir.
Fadıl'la mı?
Uçurtma.
Ha, uçmaya evet,
Ha.
Hiç gitmedim.
uçmaya gitmiyoruz ya. Uçma ben bir kere gittim de görevli olarak başka görevden gittim. Doğru, uçma.
Ona ben gittim. Ha, uçuramamıştık.
Çünkü Nilüfer Kent Konseyi'nin organizasyonu daha çok ya. Direkt biz için içinde değiliz belki
Belki şimdi baba oldun
Denk gelmedi bilden
daha.
ya, Deniz'le birlikte gidersin belki de.
birileri. Deniz şu an uçurtma uçurabilecek bir
Uçar. Deniz uçurtmaya da uçabilir.
Kapasitede değil diyorsun.
değil.
<laughs> Uçurtmaya takılabilir, evet.
Deniz çok şey yapmaya başladı ya. Hırçınlaşmaya falan başladı böyle mızıkmaya bilmem ne yapmaya.
O dönemler oluyor öyle.
Bu ara televizyon izletmeye başladık. Yani bir süredir izliyor böyle 6 aydır falan.
Baby TV mi?
Ne bulursa işte.
Hı hı.
Ne açılırsa. Titipo falan.
Baby TV demişken bu akşam da sahiplendirme şenliğimiz var.
Evet.
Na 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 dur.
Sizin de evin oralarda.
Bizim evin oralarda.
Hav hav sesli falan mı efekti?
<laughs> Korkunç müziği verdim.
<laughs> 29 Ekim Spor Parkı'nda.
Hmm.
Bu akşam 17'de bir yuva bir umut. Can dostlarımız yeni yuvalarını arıyor.
Bir açılışımız var ama geçmiş olacak gerçi.
Aa, evet, Kantin Nilüfer.
Hı hı.
O da 23 Nisan mahallemizde.
Bu işler çok tutacak Kantin Nilüfer.
Güzel olacak bence de. Bu konseptteki ilk açtığımız yer olacak değil mi?
Evet, doğru.
Yani hem kafe hem bostan ürünlerinin satıldığı yer olacak.
Alışveriş. Doğrudur. Bundan da devamı gelecek.
Devamı da gelecek mahallelerimizde güzel olacak. Ben çok bostan ürünlerini çok seviyorum, çok alıyorum.
Ben de belediyelerin kafelerini seviyorum.
Ayrıca evet. Büyük şehrinkiler de öyle. Onlar da
Pazar günü de
Evet.
güzel.
Çalı'dayız.
Yağlı güreş. Ben oradayım.
Görevli misin?
Tabii sabah 9'dan ya güreşmeye gidiyorum.
Hamit'ten imza almak isteyenler. <laughs> Güneş.
<laughs> Güreşmeye gidiyor.
<laughs> Ay yine herhalde güreşe en yakın insan benimdir bu ekipte.
Ekipteymiş meğerse.
<laughs>
Yani birimiz mecbur kalsak evet seni seçeriz
Tabii tabii.
Mecbur kalmasak bile.
ya.
Yani burada
Ama ben daha yağlanırken bayılırım büyük ihtimalle.
<laughs> Neden?
Sıcaktan.
<laughs> çok kötü ya.
Çok kötü ya.
Sıcak. Hmm.
Çok sert bir de içeride.
Ama sen yenersin de gibi ya.
Kimi yeneceğim, deli misin?
Ya beni öldürmeyen ya <laughs> güçlendirir gibi bir şey.
Yaşıtı güçlendirir.
Ya çok yani akıl almaz bir dayanıklılıkları var insanların. Yani biz sadece durup video çekerken ya da arkadaşlar fotoğraf çekerken, yani görevli olarak çalışırken oraya gidenler geberiyor güneşten falan böyle.
Yoruluyoruz değil mi? Hı hı.
Ama adamlar güreşiyorlar. Yağın içinde, çimende.
Ya onlar yağ sürerken siz güneş kremi süreceksiniz muhtemelen.
Ben sürmem. Semih basın şefi Semih, ben hayatta sürmem.
Yüzüne sür.
Erkek adam güneş kremi sürüp çıkar mı ya? Cayır cayır yanar. Cilt hastalığı olur ama bakın kollarıma <laughs> asla sürmem.
Ki var. Güneş senin hastalığına zararlı mı?
Biraz faydası vardır.
Muhtemelen öyle.
Biraz zararı da vardır.
Bunu yapay zekaya sorarız.
Tabii. Doktorları falan kapatalım zaten.
Geçtik doktorları, yapay zeka var artık. Bu ara bu çok konuşuluyor ya.
Evet.
Yapay zeka büromuzdaki Zafer arkadaşımız yani her gün bize bir uğruyor.
Hı hı.
Çok güzel fikirleri de var. Bu arada yapay zeka büromuz var. Ve bilmiyorum ilk belediyelerde ilk böyle bir büro vardır herhalde.
Evet. İlk.
Bence de ilktir.
Sen hiç duydun mu yapay zeka bürosu?
Olan bir müdür yani yok, duymadım.
Duymamışsındır.
O tür şeyler Nilüfer'de olur zaten.
Ya emlak vardır, kütüphane vardır.
Hı hı.
Doğru.
Evet.
İlk.
Zaten bir şey varsa bir yerde insan ilk Nilüfer'e
İlk ve tek.
Bir şeyin ilki ise
bakarlar.
Yanılıyorsam yorumlarda bizde de var diyen varsa yazsın.
yazabilir, evet.
Varsa yazın.
Peki şey yani korkunç şeyler mi anlatıyor Zafer yapay zekanın gidişatı ile ilgili, yoksa
Ya kuruma faydası yok, öyle bir sohbet gibi bir şey değil. Yapay zeka üzerine sohbetler yapmıyoruz.
Evet.
bu iş nereye gidecek falan diye?
Dağhan'la Özcan Yazıcı'nın şeyi
Yani
Onlar konuşur onu değil mi?
gibi değil.
Evet evet, tamam.
<laughs> kurumumuzda
Ya
Onu onlar
nasıl?
nasıl faydalanabiliriz? Yani böyle bir şey var.
Kurumumuz
Biz bundan nasıl faydalanabiliriz?
kurum olarak.
Neler yapabiliriz?
Evet, çok mantıklı bir nokta, evet. Benim söylediğim işin geyiği.
Kesinlikle içinde olunması gereken bir durum. Hani.
hatta bugün bahsetti imar durumlarıyla ilgili. Yani genelde imar durumları daha teknik terimler oluyor ya. Çok anlamadığımız bilmem ne yüzde bilmem ne diyor falan.
Hı hı.
Onları daha basit anlaşılır dilde versiyonunu yapmışlar yapay zekalı. Yani kendi adı parselini ya da bir bilgi girdim mi işte şu alan 100 metrekare 40 metrekaresine ev yapabilirsin gibi ya da evet açıklıyormuş.
Hı hı. Açıklıyor. Hı hı.
Öyle basit böyle şeyler için daha çok kullanmak amaçlı yapay zeka personeli.
Çok güzel. Evet.
Canım sonra dünya yok olacak ve hepimiz <laughs> diye bir şey anlatılmıyor.
Kapatmak istediğimizde de kapatırız yapay zekayı.
Şöyle kapatıyor.